Bunlar keçi peyniri. Ne diyorsun anne ona?
Keçi peyniri işte.
He.
Babam nasıl bir peynir?
Keçi peyniri de kalıba ne diyorsun? Diş mi diyorsun?
Baş diyor.
Baş deniyor ha?
Baş.
Tekerdenmiyor mu?
Dört baş keçi peyniri almış.
Şu küçüğümüş.
Kaç kilo anne?
32 kilo bura.
32 kilo. Oba.
Açayım mı şunları?
32 kilo. 15 önce aldım.
E niye diyeceğim bu kadar peyniri?
30. 4 tane her neydi ki yiyeceğiz işte.
Ha, bunları da aynı çökelek yapacaksın ha mi? Şey bir tulum peyniri yapacağım, pardon, çökelek değil de.
He. Tulum peyniri.
Bunların da suyunu süzdüreceksin mi gene?
Tulum peyniri. Süzmüş suyu da he süzdürücüyüm tabii.
Gene de çıkar değil mi?
Kurumuş kurumuş.
Taze bu yani ama gene de suyu oluyor.
Taze de gene de bir süzdüreyim, taş koyayım üstüne. Çabuk süzer bu.
Açayım mı bunu?
Açma.
Bu sefer Eda da yardım etsin.
Dursun. Bunlar edek de.
Evet bunlar
32 kilo bura işte 4 tane böyle.
he, şu şekilde.
Hı.
Bunlar da gene tulum peynirleri olacak. Keçi peyniri.
Eda yiyeyim diyor da Eda şey dedim kızım dilim dilim edeyim. Kaynar suya batırayım öyle ye. Peynir hasta.
Çok faydalı ha keçi.
He. Şimdi yaparım ben sabah kahvaltıda ye, tamam mı?
Tamam.
Isı kaynar suya baksana kurumuş. Abba kesmiyor.
Bundan su çıkmaz anne ha.
Bunu nasıl üfleyecek ki anne?
Rendelerim.
Rendelerim diyor. Keçi de daha değişik oluyor ya.
Yardım edeyim mi? Ver de tutayım ver.
Yorgunum da.
Keçi peyniri daha beyaz hem anne. Ama daha ağır bir peynir oluyor yani.
Bakacağım.
Tadına mı bakacaksın?
Üfeleniyorum ona bakacak.
Yağsına bakacağım.
Hmm.
Yağlı yağlı.
Yağlı diyor ha?
Rendeleyim.
Hem bu üfelenmez. Değişik olmuş.
Çok süzdürmüş.
Sert. Hmm.
Hiç su yok bak.
İyi ne güzel senin işin kolaylaşmış işte.
Hı.
Güzel mi tadı?
Güzel tabii.
Hı.
Zaten süzerken torbadan yağ çıkar. Bunun yağısı çıkıyor.
Bunlar böyle kesilecek, ufalanacak. Sonra suyun nasıl ha yerinden koyuyorsun torbaya.
Rendeleyeyim.
Değil mi? Suyunu iyi.
Önce aldım ya, yarıya su çıktı. Bak bu ne güzel.
Hı. Bu biraz beklemiştir herhalde ya da
Dolaptaydı ya, önce getirdi bunu. Şunları bugün getirdi.
Hı.
O da kurudu. Hiç su yoktu ki poşetlerde zaten.
Dolapta durduğundan da.
Daha çok aşaması var. Önce böyle doğranacak, ufalanacak. Sonra torbaya koyulacak.
Ufalansa rendeleyeceğim.
Bir daha suyu süzülecek.
Edayla rendelerik şimdiki rendeyle.